Prime dönemime giriş yapıyorum. Birinci gün. Sizinle bir sürece giriyoruz. Ama önce bunu anlatmadan hemen size etrafı göstereyim. Bahçem şöyle şöyle güzel. Annem falan burada göstereyim. Onların dumanı tutuyorsa bizi kimse yenemez. Ama kime ait hiçbir fikrim yok. Yine ben. Ay vallahi çok heyecanlıydım. Bu an belli değil ama ben heyecanlıyım. Burada da her ihtimale karşı belli olsun diye anahtarı çekiyorum masada. Çünkü niye çekmeyeyim yani. Bak. Oyun alanı yapmışlar çocuklara özgü bir şekilde. Sonra spor salonu. Burada da iki tane yürüyüş bandı, bir tane zıplama şeysi, kol için şeyler falan var da tam ben adlarına hakim değilim. <laughs> Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yüzümdeki vatan gülüşü. Burada üstümü falan çıkartıyorum. Bak göbek çevremde hani tabii ki de rahmin mutlaka etkisi var. Ben kilomdan mutluyum ama yine de bir prime'a geçmek istiyorum. Çünkü mental olarak kendimi biraz yorgun hissettiğim bir dönemdeyim. Yürümeyi çok sevdiğim için yürüyerek bir kitap okuyup böyle vücudumu ve zihnimi ısıtmak istedim. Burada diyorum ki acaba niye çalışmıyor? Bozuk mu? Bakıyorum falan. <laughs> Sonra ne fark ediyorum? Tahmin edin. Fiş. Takılı değilmiş. Hemen onu takıyorum. İlk başta da bu arada emin olamıyorum tam yerimi. Çünkü direkt telefondan bakıyorum. Gece saatleri de olduğu için biraz karanlık çıkmış galiba. Burada ufaktan başladım. Kitabımı almaya gideceğim. Sonra kitap okumaya başlayacağım. Sonra dedim ki sadece video çekmeyle ilerlemesin. Ben dedim bir yayın yapayım derken burada bir hızı ayarlayamamışım. Üzgünüm. Allah'tan düşmedim.
Peki sizce spora ihtiyacı herkesin vardır ama var mı yoksa nasıl görünüyorum? Bunu da yorumlarda merak ediyorum. Böyle şu anki kilom ve tarzım benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ben böyle kalıplı hatunları çok seviyorum. Ama kası da çok seviyorum. Yani ikisini de aynı anda yürüteceğime inanıyorum. Bu da bizim zaten ilk günümüzdü. Kanıtını da gördünüz zaten. Ay, kanıtını da gördünüz zaten dedim. İnşallah Allah söyletmiştir. Bedensel olarak ısındık. Sonra dedim ki kitabımı hemen alayım. Çünkü telefondan video çektiğim için o esnada müzik dinleyemiyorum. Yürüyüş esnasında da dediğim gibi çok seviyorum. Tercihim kitap okumak kesinlikle. Burada okuyorum. Bu kısımları direkt koyacağım. O yüzden susuyorum. Mikrofon olmadığı için biraz sessiz okumuşum.
Kitapta sürekli kredi konusunu kullanacağım herhalde. Ancak şu mantığını bilmeniz çok önemli. Enflasyon arttıkça borcunuz çok olduğu için enflasyon sizin arkanızdan rüzgar olmadan esner, karşınızdan esmez. Maaşlı bir insan olursanız ya da paranızı bankaya koysanız enflasyon paranızı eritir. İleride elde edeceğiniz karlar yok eder ama kredi kullandığınız zaman enflasyon yüzde yüz iki yüz de olsa, dolayısıyla koşullar değişmez. O kredinin karşılığını aynı parayı verirsiniz. Faiz diyelim ki yıllık yüzde altmış ise yine yüzde altmış vereceksiniz. Enflasyon iki yüz de olsa, on da olsa, dolayısıyla aldığınız paranın enflasyonda aciz erimesi diye bir söz, bir şey söz konusu değil. Bu para artık size verilmiş bir para. Araba kiraladığınızda elli kilometre et Alınırsanız size madalya takmazlar değil mi? Arabayı size tanınmış günlük bir limitin altında istediğiniz yerde aynı beden dışı kullanabilirsiniz. İşte ne kadar çok hareket edebilsek o kadar hızlı büyürüz. Yani merdivenleri bebek adımlarıyla çıkacağız. Önce yemek yememiz lazım. Sonra ayağa kalkmamız lazım. Burada yazılanların bir gecede uygulamaya kalkmanız hata olur. Kendinize en <coughs> uygun yatırımcı tipine
Böyle bir şu an tuttuğum şeyi koymuşlar. Ne olduğunu bilemedim ama bunu çok güzel değerlendirdiğimi düşünüyorum burada.
tabii ki yatırım çeşitlerini iyi bilmeniz gerekir. Çünkü risk demek getiri ya da kayıp demektir. Yani bu bir oynaklılık, inme, çıkma riskidir.
Elimi bıraktığımda da bazen yürümek zor olabiliyor. Uzun süredir de egzersizle devam etmedim. Bunu yapmadığım için biraz ister istemez denge kaybı yaşadığımı zaten görüyoruz.
Şimdi soruyu yapılabilecek riskli yatırımları nasihat veriyorlar.
Ve en çok merak ettiğim şey ilerleyen evrelerde, yani bu süreci, prime sürecini geçirdiğim evrelerdeyken bu durum nasıl gelişecek?
En ilginç mesleği bence birçok bildiği bir hikaye anlatmakta fayda var. Diyor. Bir profesör on beş öğrencisine diyor ki sadece tek bir soru soracağım.
Burada daha rahat ellerimi bırakıp yürüyecek miyim? Yani bu, bu biraz kötü oldu evet sanki.
Risk nedir?
Ama denge önemli.
Öğrenciler uzun uzun yıllar, susuyorlar ve yazıyorlar.
Normal yürüyüş yaptığım dönemlerdeyken çok rahattım.
Risk şudur, risk budur, risk oynaklılıktır.
Bakalım burada da işe yarayacak mı? Hepsini direkt paylaşacağım sizinle.
Öğrencilerden biri boş bir kağıda risk budur yazıp boş kağıdı veriyor.
Biraz da aktiflik olsun diye yayına geçeceğim şimdi. Ondan sonra da kolları yapmaya geçeceğim.
Bu yanıt profesörün çok hoşuna gidiyor.
Ve evet.
Yüz verdim sana diyor.
Şimdi normalde her bir uçta birer kilo vardı.
Aradan bir süre geçiyor. Aynı profesör bir daha sınav yapıyor.
Ama ben birer kiloyu çok az bulduğum için, çünkü evdeki dumbbell'ım bile iki kilo.
Yine aynı soruyu soruyor. Risk nedir? Aynı öğrenci yine boş kağıda risk budur yazıyor. Bu sefer profesör sıfır verdim sana diyor. Neden sıfır verdiniz diye soracak olursak aynı risk iki kere alınmaz.
Artı iki kattım ki dedim ki üç kiloyu da kaldırırsın Jüpi.
Vay, çok iyi.
Ama uzun süredir yapmadığım kısmını atlamışım. Biraz ağır geliyor. İlerleyen evrelerde zaten göreceğiz.
Ben kendimi yormadım. Hafif olarak yaptım. Zaten çok da yorabileceğim bir şey yoktu. Çünkü belli bir ölçüye kadar yapabildim hareketleri. Benim için hafif hafif yırtılması ve bu acıyı hissetmem önemliydi. Şu an ertesi gündeyim. Birazdan tekrardan spora gideceğim ve ben yırtılmaları hissediyorum. Bu benim gündelik yaşantımı vesaire etkilemeyecek ufak çaplı yırtılmalar. Belki doğrusu bu değil ama şu anlık benim ilerlemeyi tercih ettiğim tarz bu. Nasıl bir fayda göreceğimizi, ne kadar süreye yansıtacağımızı zamanla göreceğiz. Bak burada pes ettim hatta. <laughs> Biraz acıdı. Ya şuna bak, lımbır lımbır değil mi? Çok tatlı değil mi? Burada da bu arada Manifest'in şarkısını söylüyorum. Direkt aklınızda canlanabilir. Pozitif bir insan olduğum için zaten sürekli her şeyde, kapı gıcırtısında dahi oynamayı ben çok seviyorum. Burada da zaten neşemi görüyorsunuz. Burada biraz ara verdim. YouTube'dan kol kası için videolar izlemeye başladım. Adını hatırlayamıyorum şu an. Bu yarım kol hareketini buldum. Bunu denedim ama üç kiloda gerçekten biraz zormuş. Kol kaslarının gidişine bakar mısınız ve benim pes edişim. Neyse, şimdi bunu da üç tane yaptım. Bir dahaki sefere, yani bugün de dört tane yapsam o da bir şey. Artı artı gideriz. Hem yorulmam hem artıya geçer. Sonra da bacaklara ne zaman geçeriz onu bilmiyorum ama şimdilik sadece yürüyüşü uzatacağım. İlerleyen evrelerde de squat'a geçerim herhalde. Yoga vibe'ındaki hareketleri ben daha çok seviyorum. Böyle esneme hareketlerini sevdiğim için benim aşırı derecede çok hoşuma gidiyor. Çok rahatlatıyor. Damarlarımın açıldığını falan hissediyorum. E burada da şimdi hareket ettiğim için de vücutta bir kan akışı meydana geliyor. Böyle daha rahat ve daha cool'dum.
Yaparsın be Jüp, sen neler yapmadın?
İzlerken bakıldığı zaman sanki bir şey yapılmamış gibi ama hissiyat olarak beni yere yatırabilecek bir hissiyatı bana verdi. <laughs> O yüzden ben bir pes ediyorum burada. Azıcık hem kafamı dinliyorum hem vücudumu dinlendiriyorum. Sonra geri kalkıyorum.
Benim izlediğim videoda bir full vurup bir de küçüklerle, yani daha az ağırlıklarla yarım bir vuruştan bahsetmişlerdi. Ben de burada yapma ihtimalim olmadığı için yani yapamadım da ben de çıkartayım en azından birlikleri. Direkt iki ile yapayım diye düşündüm ama artık yorulmuş vibe'daydım.
Yaptığım hareket benim en sevdiğim hareket bu arada. Arka kol için aşırı derecede aktivasyon sağlıyor. Lakin şu an için benim yapabileceğim bir şey değildi. Ben de çıkarttığım birliklerle en azından hafif bir hissetmek istediğim için yaptım. Bunu düzenli olarak tabii ki de yaptığım zaman ilerleyeceğini düşünüyorum. Aslan yattığı yerden belli olur diyerek her ne kadar yerde de bulsam eşyaları en azından kullandıklarımı kaldırmayı tercih ettim.
Ya, ya çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Bayılıyorum ben kol kasına. Terlemiştim. Gerçekten ter attım. Şuncacık iki hareketle çok terledim. Spordan çıktık sonuçta. Adana gündüzleri sıcak ama geceleri biraz soğuk oluyor. Saat bir civarında olması gerekiyor yanılmıyorsam. Hemen havluyu sırtıma koydum ve kendimi şöyle güzelce bir korudum. Burada içeriden gelen ışık beni bayağı bir korkuttu. Burada zaten yüz ifademden çok net bir şekilde de anlaşılıyor. Modumun güzelliğine bak. Yine manifest dinliyorum. <laughs> Keşke buralara koyabilseydim. Şimdi kapıyı açacağım ve benim prenseslerimi görün. Annem. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum.